Güzel bir falla daha karşınızdayım. Sizlerle olmaktan büyük keyif alıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız. Güzel bir falla beraberiz diyorum. Sevgiyle, saygıyla, güzelliklerle selamlıyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Neşe, bolluk, bereket sizinle olsun. Güzel bir Ramazan ayı geçirin diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Falıma başlıyorum. Tekrar Nisan ayı burçlarındayız. Koç burcuyla başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bana gelmeyi unutmayın. Sevgiyle, saygıyla buyurun bu güzel falımıza diyorum. Koç burcu sizlerleyiz, sizlerdeyiz, sizinleyiz. Yükseleni Koç, kendi burcu Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Buyurun gelin. Hepinize hitap ediyoruz burada. Hepimiz buradan bir etki alıyoruz. Bunun etkilerini de kendi burcunuzla karşılaştırabilirsiniz. Oradan da hafif hafif etkiler bize geliyor. Sevgili izleyicilerim, dinleyicilerim, takipçilerim. Evet, başlıyorum Koç burcuna. Nisan ayı. Ay tanrıçası geldi. Sevgili Koç burcu, saklanan, gizlenen sırlar var burada. Gizlenen duygular, tam anlatılmayan olaylar var burada. Bunlar gün ışığına çıkacak. Bunu söyleyeyim. Bu sıkıntı yüreğinizi sarmış. Saklananların söylenmemesi, gizlenen şeyler sizleri rahatsız etmiş. Ama bunlar belli bir vakitte geldiği zaman ay gökyüzünde parlıyor ya, gökyüzündeki parlak ay gibi önünüze serilecek. Yani böyle bir enerji var. Bir şeylerin saklandığını, bir şeylerin gizlendiğini düşünüyorsunuz. Gizli saklı bir takım olaylar var. Bunlar hepsi tek tek gün ışığı gibi ortaya çıkacak. Saklanan duygular, söylenmeyen şeyler le giriyorsunuz Nisan ayına ve bu saklanan şeylerin artık açığa çıkmasını istiyorsunuz. Ve dışarıya bir yol var. Şimdi onu da göstereceğim size. Şöyle bakın. Burada bir kaplumbağa var, müjdeli bir haberiniz var sevgili koçlar, gördüğünüz gibi ve yoldan gelen bir adam ve elinde buketi kupasıyla gelen bir insan var burada. Bunu da söyleyelim. Açık açık anlatalım dedik. Gördüğünüz gibi yolda gözüküyor ve isminde de A harfi var isminin içinde, S harfi var. Böyle gözüküyor ve kapıda gözüküyor sizin için ve çok da güzel haberiniz var. Bakın kuşunuz var.
Dediğim gibi çok da güzel haberiniz var. Bunu da söyleyeyim. Kuşlarınız var, haberleşme var ve iki vakit içerisinde de bu insanın size gelişi var. Belki de Nisan'ın ikinci haftası ya da ikili zamanlar, ikisi olur, 12'si olur, 22'si olur. Böyle zamanlarda çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyelim ama çok da güzel haberiniz var. Kuşlarınız var gerçekten burada. Güzel haberler var ve müjdeli haberleriniz var. İşle ilgili diyebilirim ki mutlu olacağınız olaylar yaşayacaksınız. Terfiler alması, kariyerde yükselmeniz an meselesi. Bunu söylüyorum burada. Ve burada bir şöyle söyleyeyim ki geleceğinizin çok parlak olduğunu, bir buketiniz olduğunu, bir kaplumbağanız olduğunu ve yüzer şekilde olduğunu fincanın dibinde görüyorum. Dileklerinize, isteklerinize kavuşacaksınız. Bir anahtarınız var. Araba anahtarı ya da işle ilgili bir anahtar, yeni iş yeri açma ve kalbinizin dolacağını görüyorum burada. Dolu dolu kalbiniz var. Burada da tavuğunuz yuvaya oturmuş, dileğiniz oluyor. Dualarınız kabul olacak diye görüyorum ben burada. Ve kartalınız var burada. Bu da bir uçak yolculuğu ya da bir yolculuk yapabilirsiniz diye gözüküyor burada. Ve birinden acil haber geliyor, güzel haber geliyor. Hemen siz de o tarafa doğru uçuyorsunuz. Öyle gözüküyor yani bir uçak var, içinde bombası var. Yani bomba gibi haberlerle ve bomba gibi sürprizler sizi bekliyor diyebilirim. İki ayrı var. Bir telefon görüşmeniz olacak bir insanla ve bu insan yolda gözüküyor, gelecek. Bakın dediğim gibi sevgili koçlar, tabakta bile bir kaplumbağa çıkıyor. Müjdeli haberler var. Beklediğiniz bir konu, beklediğiniz bir şey varsa haberler var ve S harfli biri gelecek. Bakın direkt büyük bir S harfi oldu. Görebilirsiniz buradan da böyle bir S harfi. Yani bir S harfi oldu. S harfli birinin dışarıdan gelmesi var. Bakın burada bir anahtarınız var. Çok büyük bir anahtarınız kaplumbağa getiriyor gerçekten de. Müjdeli bir anahtar bu açıkçası. Bunu da söyleyelim buradan. Ve şöyle söyleyeyim ki burada bir salyangozunuz var. Bir kısa tatil, bir dinlenme, bir şey isteyebilirsiniz. Ya da kısa süreli bir güzel bir olay da yaşayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bakın burada beyaz kaplumbağa da çıkmış. Hem de taçlı böyle kral şeklinde çıkmış. Bayağı güzel gelişmeler sizi bekliyor. Şöyle göstereyim ben bunu. Bayağı güzel gelişmeler var. Bunu da söyleyeyim. Bir de Şöyle söyleyeyim. Burada R harfi çıktı. R harfi var. Açıkçası bunu söylemek istemiyordum ama şurada bir R harfi var gördüğünüz gibi. Burada da bir taş var. Bir yakınınızı kaybedebilir ya da bir insanın kayıp haberini alabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz insanın tarafından birinin vefat haberi size gelebilir. Karşı taraftan bir ölüm haberi alabilirsiniz. Kaplumbağa getiriyor ama bu ölüm haberi size müjde haberi olacak sanki. Böyle gözüküyor. Ve güzel haberler var. Yeni yerler görme, <coughs> dileğinizin sevinç gözyaşıyla olması, artık arzularınız gerçekleşecek. Siz kazanacaksınız. Bakın bir acele uçak yolculuğu var. Bir kayıp haberi ve bir yolculuk görünüyor. Ama karşı taraftan da sevdiğiniz insan tarafından da bir kayıp haberi gelebilir size. Vefat haberi. Bunun için <coughs> üzülebilirsiniz biraz ama sizin sevinciniz olacak bu haber. Gerçekten size müjde verecek bu haber bu. Sizi sevindirecek. Sevgiyle gelecek bu haber. Burada bir böyle çekeceğim şimdi. Ben sen kartı olarak çekiyorum aşk kartlarını ve yardımcı kart olarak da melek kartını aldım. Enerji kartımız var. Aslında biz şey yapalım dedik. Nasıl diyelim? Şimdi bir mesaj kartı daha olması gerekiyor bizde. Az olmuş. Evet, bunu çekelim. Bunun da desteğini bir alalım size diyorum. Sevgili koç burçları. Evet, çünkü gerekiyor bu bize. Neden derseniz bizim çünkü haliyle böyle hemen bir tane çekelim tanrıça kartımızı, enerji kartımızı, aşk kartımızı, ben sen kartınızı en son açacağım. Bunu karşınızdaki insan, bu da sizsiniz. Öyle söyleyelim. Şimdi Koç burcu erkeği siz kendinize göre alıyorsunuz. Koç burcu bayanı da siz kendinize göre alıyorsunuz. Burası Koç burçları için erkek veya kadın fark etmiyor. Burası Koç burçları için erkek veya kadın fark etmiyor. Burası da karşı taraf. Sizin sevdiğiniz insan, bayan veya erkek tutabilirsiniz. Bakalım neler var, düşünceleri ne, neler geçiyor, size mesajı ne, bunu göreceğiz. Evet, önce melek kartıyla mesajımızı alıyoruz. Burada büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle de yeniden değerlendir. Mek için kendine zaman ayır, yaratıcı çözümler varmış size.
<coughs> Yani yaratıcı çözümler gelecek ama kendi kendinize vakit geçirmeniz ve büyük hızla gerçekleşecek olaylar, alacağınız müjdeler ve büyük bir sürpriz var sizin için. Ummadık taş baş yarar derler ya, öyle şaşıracağınız olaylar olacak ki çabucak hızla gerçekleşen, ne yapacağını bilemeyeceksiniz ama sevineceksiniz. Sizi sevindirecek. Evet, burada koruyucu geldi. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunuyorsunuz dedi. Burada gördüğünüz gibi açıkçası öyle topladım oraya. Ve enerji kartınızı da ruh kapısı. Ruhunuzu arındırın diyor. Ruhunuzda acılar var. Geçmişte kalarak bugünkü enerjinizi bloke etmeyin. Geçmişi fazla düşünüyorsunuz. Olumsuzluklarınız var. Bu olumsuzluklardan duayla, meditasyonla, olumlamalarla kendinizi ayırın, arındırın diyor. Yani şifalanın, şifa verin ruhunuza. Açıkçası bunu yapmanız gerekiyor. Ve o zaman kendinize geleceksiniz. Bakalım. Aranızda büyük çekim var dedi karşınızdaki insan. <coughs> Ve diyor ki size, şunu asla unutmayalım. Ruh eşimizi aramamız gerekmez. Biz ruhsal farkındalığımıza eriştiğimiz zaman o bizi bulacaktır diyor. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapımı çalıyor olabilir diyor benim aşkım. Ruh eşimle aramda büyük çekim var diyor. Yani karşınızdaki insan size diyor ki sen benim ruh eşimsin, sen benim can eşimsin, seninle olmaktan keyif alıyorum ve seni bırakmak istemiyorum diyor. Yani ruh eşlilik, ikiz eşlilik bağlantısı var aranızda bu insanla ve bu insan birebir ruh eşini bulduğuna inanıyor ki böyle düşünüyor. Bakalım sizde ne var? Evet, bakın sevgili koç burçları, size evlilik kartı geldi. İnanın hani bu olacak zaten, teklifle güllerle gelen bir insan var. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyorsunuz. Ve gerçekten evlenme teklifi, evliliğe adım atma, evlilik yolunda ilerlemeniz var. Artık bir üst seviyeye ilişkinizi taşımaya hazırlanın. Olumsuzluklardan kurtulun dedi kartlar. <coughs> Bu teklifi alıyorsunuz ve bu teklifle yolunuza devam ediyorsunuz. Diyorum ki her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hayat size mutluluk, neşe, sevgi versin. Ama her şeyden öncesi sağlık, sıhhat, afiyetle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, şen kalın, sevgide, mutlulukla kalın.